İki haftalık bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Şu an karşıda görmüş olduğunuz bitkili akvaryumumuzun, yani Küba zemin bitkili high-tech sistemin üçüncü haftasındayız. üç haftayı devirdik, arkamızda bıraktık. Bugün yirmi ikinci gün hatta. Gelişim gayet güzel. İlk videomda, yani bu zemini kurduğum, bu akvaryumu kurduğum ilk videomda melek balıkları vardı. O melek balıklarını çıkardım içerisinden. Sadece bir tane bıraktım. Onda, e, şu şekilde o melek balıkları neden çıkardım? Tül vatozlara ve salyangozlara, daha doğrusu Helena, e, Helena diyorum pardon, Nerite salyangozlara saldırıyorlardı. O da yani resmen temizlik yaptırmıyorlardı bu akvaryumda melek balıkları. Ondan dolayı melekleri çıkardım. Bir tane şu karşıda görmüş olduğunuz altın melek var. O da tek kaldı. Saldırmıyor ama tek kaldığı için muhtemelen bunu da çıkaracağım buradan. Yani bu şekilde görmek bu balığı hoşuma gitmiyor. Sürü halinde, en az ikili bireyler halinde daha iyi gezeceğini düşünüyorum. Tek kaldığı için de biraz ürkek bir pozisyona girdi. Onu oradan alacağım. Bugün yarın alırım. Ekleme olarak beş adet ya da dört adet Nerite salyangoz vardı. Ekstra, yani burayı on üç adete çıkardım. Toplamda on üç tane Nerite salyangozumuz var. Temizlikler gayet güzel. Şu an camdalar hatta. İki, iki tanesi burada. Bir tanesi böyle yaprak diplerini temizliyor. Yani Küba yapraklarında oluşan artık yosun ya da tortular gideriyordur. Şu taşlar, kayaların üzerinde, e, biraz yosun vardı. Hafiften bir yosunlanma olmuştu. Görüyorsunuz kayalarımız da tertemiz oldu. Herhangi bir ilaç vesaire kullanmadım. Sadece neriteler işi hallettiler. Bir de bir önceki videomda şöyle bir şey yapmıştım. Ihlamur dalından. Şu an karanlıkta belki şey gözüküyor ama şöyle göstereyim. Ihlamur dalından yapmıştım. İki hafta çalıştı. Daha sonrasında verim alamaz oldum. Yani kabarcıklar daha büyük çıkmaya başladı. Zaten ben de takip ediyordum. Geri üçün bir difüzörümü taktım. Gayet güzel. Şu an indikatörümüz yeşil ve sarı arasında. Yani sarıya dönmek üzere. Yani dönmek üzere ve yeşille arasında diyeyim, öyle söyleyeyim ben size. Bu şekilde olması gayet iyi. Önceki videolara kıyasla buradaki mini bakopalar gayet güzel boy verdiler. Küçücüklerdi daha, yani kumla beraber, kuma ekme, ektiğimle beraber yaklaşık iki santim kadarlardı. Şu an neredeyse arkadaki filtreyi tamamen kapatmak üzere. Zaten amacım da buydu benim. <clears throat> Su değişimlerim her videomda anlattığım gibi haftalık su değişimlerini yapıyorum. Yani temiz olsun, bulanık olsun olmasın. Zaten bulanıklık bir halim hiçbir zaman olmadı bu akvaryumda. Her zaman cam gibi bu şekilde.
Temizliğimi yaptım. Onun dışında şöyle bir şey yaptım bu akvaryuma. Şu köşede görmüş olduğunuz bir dış filtrenin ağzına bir filtre e, süngeri takmıştım. Sarı renkteydi. Önceki videomda vardı. Siyah bir sünger buldum evde. Onu taktım. Yani suyu daha iyi süzmesi için. Bu şekilde bir yol izledim. Gayet güzel. Dış filtremde de şöyle bir şey yaptım ayrıca. E, substrat vardı. Substratların tamamını çıkardım. Eheim substratlar vardı. Onun yerine zeolit koydum. Bol miktarda. Tamamen zeolit ve sünger ve elyafla doldurdum. Siz de böyle bir şey deneyebilirsiniz. Yani bu yöntemi deneyebilirsiniz. Suyunuz bu şekilde kristal netliğe ulaşır. Sadece kristal netlik e, filtre malzemeleriyle de olmuyor. Suyun oturması, yani bakteri döngüsünün oturması da çok önemli. Ki bu akvaryum yaklaşık iki bin on dokuz yılında kuruldu. Yani hiçbir zamanda bu akvaryum şöyle dibe kadar suyu değişmedi. Yani sürekli içerisinde su olan bir akvaryum. Tamamen bakterisi oturmuş bir akvaryum. Ama yine de filtrasyon malzemelerine dikkat ediyorum ben. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Fazla oynama yapmayın. Ben bir defa yaptım. O da iki bin on dokuz yılından beri kurdum. Aynı şekildeydi. Onu da geçen aylarda dediğim gibi zeolit kullandım substrat yerine. Şöyle düşündüm. Zaten e, bakteri substratta tamam oturmuştur ama bu kumda da, kum diplerinde de oturduğunu düşünüyorum. Onun için e, bakteriyle de işim fazla kalmadığı için suyu daha iyi, yani amonyağı daha fazla gidermesi, gidermesini istediğimden dolayı zeolit kullandım arkadaşlar. Güzel de verim aldım. Hoşuma gitti. Pişman etmedi beni. Fotosentezimiz gayet güzel. Şöyle dipten göstereyim. Şu yukarıda görmüş olduğunuz parçacıklar karbondioksit parçacığı, şuradakiler. Ama şu büyük kabarcıklar çıkan alttan, mesela şunlar fotosentezdir. Küba bitkilerinin fotosentezi bunlar. Buradaki bakopalarda fazla fotosentez olmuyor. Tamamen kendine gelişme verdiğini düşünüyorum. Yani tam zirveye ulaştıktan sonra ben fotosentez yapacağını düşünüyorum. Şu an gelişim aşamasında kök ve yaprak. Şu dipte görmüş olduğunuz bir adet moz kalmış orada. Bu nereden çıktı bilmiyorum. Şöyle bir moz kaldı. Bunu da çıkarmadım. Daha doğrusu elimi fazla sokmadığım için uğraşmadım. Onu da çıkaracağım, oradan alacağım. Nasıl çıkmış, nereden gelmiş anlamadım ama akvaryum çok yüksek destekli bir akvaryum olduğu için işte küçücük bir moz parçası bile gayet güzel her yerden büyüyebiliyor. Durum bu dostlar.
Ee, size tavsiyem e, şu olur. Böyle bir akvaryumda fazla balık yüküne bindirmeyin. Zaten burada yeterince şöyle söyleyeyim, yedi sekiz tane tül vatozumuz var bu camlarda. Zaten camlardaki ön silme işlemini bunlar yapıyor. Kaba pislikleri bunlar alıyor. Bu çok ufak yeşil nokta yosunları vesaire bunlar temizleyemiyor. Onların yerine zaten burada görmüş olduğunuz nerite salyangozlar devreye giriyor. Tertemiz ediyorlar. Hiçbir tane bile yosun vesaire bırakmıyorlar. Yani yosun olmayan akvaryum var mıdır bilmiyorum. Yani ufak ufak da olsa yoktur diyene bilmiyorum. Yani ben olacağını, olmayacağını zannetmiyorum. Birçok akvaryumda yosun oluyor. Ki ışık süresini fazla arttırmak, fazla yemleme yapmak, az miktarda su değişimi yapmak, su değişimlerini düzensiz yapmak, bunların hepsi yosun sebebi. Ondan dolayı illaki herkesin başına birkaç defa bu yosun problemi gelmiştir. Ee, yine de gelmeden önce tedbirimizi biz aldık. Komple nerite salyangoz ve vatozlarla bu akvaryumu destekledim. Filtremizde zaten e, nitrat ve amonya, şöyle söyleyeyim, nitrat olayında şu şekilde, bitkilerin nitrata ihtiyacı vardır. E, ki nitratı zaten bu akvaryumun zemini o kadar güçlü ki ekstra e, kapsül gübreler de var bu akvaryumun zemininde. Nitratı oradan zaten alıyorlar. Almasalar ki böyle gelişemezler bu bitkiler. Görüyorsunuz. İlk videomda hatta böyle küçük küçük tutamlar halindeydi buralar. Yani böyle belli değildi bunlar. Şu aradaki kum boşluklarının ne kadar kapandığını da görüyorsunuzdur. Ki buralar dediğim gibi bir ay kadar, bir ay bir süreç içerisinde tamamen halı gibi olacak. Sadece şu köşede görmüş olduğunuz bakopaların diplerinde belki biraz kumlar görülebilir. Çünkü oralar ışık almayacaklar bakopalar uzadığı zaman. <clears throat> Onun dışında yaptığım ekstra, yapacağım ekstra bir şey yok. Sadece yapacağım tek şey şu balığı oradan çıkarmak. Altın meleği. Durum bu arkadaşlar. Yemleme vesaire onu da söyleyeyim. Buradaki görmüş olduğunuz nerite ve vatozlara yem vesaire atmıyorum. <clears throat> Niye atmıyorum? Herhangi bir kayıp vesaire de vermedim. Bunları koyduğum günden beri. Çünkü yem attığım zaman bu balıklar, şöyle bir şu balıkları göstereyim. Bu tüller kırmızı göz tüldür. Bunlar yeme alışıyorlar. Zamanla gitgide yeme alışa alışa çalışmaz hale geliyorlar. Sadece yem bekliyorlar zeminde. Hepsinde karnı dolu duruyor zaten. Şöyle videoda da göstereyim, biraz netleştireyim.
Karınları dop dolu zaten. Yem atmamama rağmen bu şekildeyse demek ki buradan topluyorlar bir şeyler. Yosun vesaire ya da bitki parçaları. Bu şekilde alıştırırsanız sizin için daha iyi olur. Sadece bu, bu anlattığım yani nerite ve vatoz için değil. Örneğin S A, C A balıkları, yani bu yosun yiyici balıkları da az yemleme yaparsanız sizler için daha iyi olur. Sonra çünkü yemleme yaptığınız zaman sonra deniliyor ki bu balıklar yosun vesaire yemiyorlar. Evet, yemezler çünkü yeme alışıyorlar. Yosunla işleri kalmıyor. Hazır yem varken neden yosunla uğraşsın? Onun için fazla bir yemleme yapmayın. Ha, balıklı akvaryumda nasıl bunu önleyeceksiniz? Önleyemezsiniz. O yüzden fazla balık eklemedim ben bu akvaryuma. Yani e, yemle işim hiçbir şekilde yok. Sadece şu melek balığını arada bir böyle e, su üstüne çekip oradan birkaç tane pul yem veriyorum. Ki vatozlar ve nerite salyangozlara yem ulaşmasın diye. Kısaca yemsizliğe alıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir netleştireyim tekrardan. Durum bu şekilde. Ekstradan da dediğim gibi yaptığım hiçbir şey yok. Her şeyi anlattım. Eksiğim varsa affola. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler. İlerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şöyle bir yaklaşık bir kırk gün, yani bir on beş gün sonra bir resim daha çekeceğim. Pardon, bir video daha çekeceğim. on beş gün sonra kırkıncı gün gelişim gibi. O zaman buradaki küba bitkilerinin zemini ne kadar doldurduğunun farkına sizler de varacaksınız. İlk videom, yani YouTube'a çekmiş olduğum ilk videom Monte Carlo akvaryumlu videom var hatta. Kalınlığı bu şekilde Monte Carlo'larım vardı. Burayı da o kadar zaten budamayı sık yapacağım. Onu da, onu da videosunu çekeceğim. Bunların budamasını vesaire nasıl olacak? Budamanın faydaları nelerdir? Bunları da anlatan bir video çekeceğim. Dediğim gibi şimdilik bu kadar. Ayrıca şu akvaryumlarını da inceden göstereyim. Burada apistogramma T F'lerim var. Yani trifasciatalarım var. Şöyle uzaktan çekeyim. Bunları her videomda diyorum ama çekemiyorum vakit bulup. Bunların da videosunu çekeceğim. Şu an erkek balığım dışarıda. Dişi balığım şu Hindistan cevizinin içerisinde. O ağzını da ben delmiştim punchla. Onun içerisinde muhtemelen yumurta döktü diye tahmin ediyorum. Bayağıdır bekliyordum bu balıkları. İnşallah onları bekliyorum. İnşallah yavruları göreceğiz. Tek sıkıntımız evimiz yani bir boya işine girecek. O boya sürecinde bu duvar da boyanacak. Bu akvaryumların suyu da boşalmak zorunda. Gerekse bu odayı ya da bu duvarı hiç boyatmayacağım. Bu akvaryumlar burada sabit olacak. Yavruları görürsem eğer bu duvarı daha sonra boyatacağım arkadaşlar. Neyse bakalım, konumuz bu değil zaten. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler. Hoşça kalın arkadaşlar.